Tüm arkadaşlara, dostlara sevgiler, saygılar, selamlar. Yine ormandayız, doğadayız. Ee, bir su yatağının içerisinden yürüyorum şu an. Büyük seller olduğunda bu görmüş olduğunuz mezra tamamen bir sel haline, bir dere haline alıyor burada selle beraber. Burada doğa kendini sürekli bir şekilde bizim yıkım gibi gördüğümüz şeylerle beraber doğa kendini yenilemeye devam ediyor. İşte görüyorsunuz bir tane kocaman bir ağaç, devasa bir ağaç. Ee, burada yarılmış kökünün az üstünden. <clears throat> Bir vadi gibi bir yerin ortasındayım şu an. Suyun bazı yerleri tahrip ettiğini de görebiliyoruz. Doğaya dair ve doğayla ilgili videolar çekiyoruz, çekmeye çalışıyoruz. İnsanların doğadan kopmuş olduğu, dijital çağa ayak uydurduğu bu zamanda biraz olsun, bir nebze olsun insanlara doğayı e, gösterebilelim diye uğraşıyoruz. Umurunda olanların e, bu bir bakalım ne oluyormuş diyenlerin gelip bakacağı bir kanaldayız şu an. Ee, aynı zamanda da çok inanılmaz bir yer burası. Şöyle bakın, çok serin. Hava şu anda otuz otuz beş derece bir sıcaklık var havada. Nem bir o kadar daha fazla. Ee, şu an bir son on yıldır geldiğim bir ormandayım ben. Ama tam olarak nerede olduğumu da şu an bilmiyorum. Ee, böylesi daha mı iyi, daha mı kötü bilmiyorum ama şu ağacın üzerinden şöyle yukarı doğru ufak bir tırmanışla beraber buradan yukarı tırmanıp şu tepeye çıkacağım. O tepeye çıkınca devam edeceğim. Şöyle ki karşı tarafta böyle bak, burada devasa ağaçlar var. Gerçekten inanılmaz.
Tepeye çıkan yolu biraz olsun yaraladık. Yaralamaya çalıştık. Epey daha yolumuz var. Evet. Devasa bir ağaç mantarı. Hatta ağacın her tarafında bu mantardan var. Şöyle görebilirsiniz. Biraz da bu tarafta var. Yavaş yavaş tepeye çıkmak üzereyiz. Bakalım tepede bizi ne bekliyor. Biz de merak ediyoruz. Evet. Böyle bir yermiş tepe. Ve şimdi buradan size bir kuş bakışı. Az önce tırmandığım yeri size göstereceğim. Şu aşağıdan yukarı tırmandım. Şuradan yukarı. Şöyle geldim. Oradan yukarı tırmandım. İnanılmaz bir efor sarf ettim şu an. Evet. Bir minik tepe daha var. Orayı da çıkacağız inşallah. Haydi bismillah. Tepenin bir kısmını bitirdik şu an. Şöyle ki <clears throat> tam olarak yönümü bulamadım şu an tam olarak. Yönümü arıyorum. Yani geldiğim yolu bulmam gerekiyor. En önemlisi o. Henüz oraya yakın bir ağaç, yol, bir işaret göremedim. Aramaya devam edeceğiz. Evet. Ormanın ortasında bir yol buldum şu an. Evet. Bu hangi yol, nereye gidiyor bilmiyorum. Şimdi ne tarafa gitmem gerektiğiyle ilgili de bir fikrim yok. Tamamen içgüdüsel olarak döndüm, sağ tarafa doğru gidiyorum. Böyle mükemmel ağaçlar da var burada. Bu videoları çekmekteki amacımız az önce de söylediğim gibi doğadan kopmayın. Biz olmasak doğa hayatını yüz binlerce yıl devam ettirebilir ama biz hayatımızı devam ettiremeyiz. Doğa olmazsa.
Bu sebeptendir ki doğanızı kirletmeyin. Piknik adı altında sağa solu kirletmeyin. Acımasız olmayın yani, bunu söylemeye çalışıyorum. Siz aslında doğayı kirlettiğini zannederken çoluğunuzun, çocuğunuzun, torununuzun geleceğini kirletiyorsunuz. Ee, bunu bilin.